Ya hayatım biz böyle her gün maç izleyerek mi geçireceğiz?
Yok artık, her gün maç mı izlenir ya? Buradan çıkınca kahveye gideceğim. Arkadaşlarla biraz okey oynayalım.
Okey mi?
He. Vur! Allah senin!
İnanmıyorum ya. Ben ne biçim bir adamla evlenmişim?
Sus lan! Ne konuşuyorsun? Kalk bana kahve yap. Köpüklü olsun kalk. Ulan trip atma bana ha! Alo! Kime diyorum lan ben?
Efendim Burak. Her şeyle olsun. Bu kadının burada ne işi var Burak? Ya... Gülüşüne bak. Ya beni bu kadınla mı aldatıyorsun? Özel güçlerimi böyle şeyler için kullanmamam gerekiyor ama... Ben de bir kadınım. Ne olur ne olmaz. İçimde kalmasın.
Bu şarkı senin için Selena. İncilsen de sözünü düzünü diyeceğim. Acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzir.
Oraya ben park etmek üzereydim.
Görünüşe göre edememişsin.
Ya ne yapıyorsun, versene ya. Sağ olun böcekler. Hayattaki amacınızın bizim gibilere hizmet etmek olduğunu anlamanız sevindirici.
Ava gidiyor. <laughs> Şaka şaka. Şimdi bu tabancayı, bu daramalıyı, bir de şu bıçakları tek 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 paket yap. Yoksa çok kötü rencide ederim seni ha. Yo haydi hala bakıyor. Haydi canım.
Mostumari kofasara.
Ne dedin Selena?
Seni anlamadık.
Kostümü ne yapacağım? Altyazı.
Aa, altyazı.
Sen de bırak çocuğumsunu. Anne! Şaşı olacaksın. Sus, sus yeter ki sus.
Sen 10 milyon ver bana, ben sustururum ablacığım.
Kıvılcım. Kıvılcım nerede? Ne yaptınız çocuğuma nerede?
Bizim bıcırık mı? Çok lagaluga yapıyordu, tuvalete kilitledim.
Ay, herkes donup kaldığına göre kesin o iğrenç kıyafetleriyle bizim ezikler gelmiştir ha. Sen iyi misin?
Kıvılcım, biraz gergin görünüyorsun.
Gerdiniz beni.
Gerilmene hiç gerek yok Kıvılcım. Sakin ol, sakin ol.
İyi oldu. Ya Kıvılcım!
Vallahi bu özel günler saçma sapan günler. Yani sırf senin için katlanıyorum bu olaya.
Ne yapıyorsunuz burada? Ne karıştırıyorsunuz bakayım? Hı? Ha, okula bu kadar uzun saçla giremezsin.
Ya ama hocam.
Konuşma. Konuşma vallahi keserim saçını ha. Ha kestim bile al. Bu da ikinize de. Kesmedim. Nisan bir. Şaka yaptım. <laughs> Ay nasıl yediniz bir suratlara bak. Ne işin olur kız senin bitli saçınla lan cezaları.
Aa, ne yapıyorsun sen ya?
Kıvılcım ne oldu sana?
Ne olmuş?
Yamyam olmuşsun sen.
Baloncu! Uçan balon!
Demek uçan balonlarım var. Bakalım doğru mu söylüyorsun?
Balonlarım! Eyvah! Balonlarım gitti! Ekmek param gitti!
Aa, gerçekten de uçuyormuş. Çok ilginç.
Tamam iyi tamam.
Aa, Kıvılcım tatlım.
Selin, Leyla size de günaydın.
Günaydın hocam.
Artık Selin.
Selin?
Pardon elimden kaçtı hocam.
Sen şimdi bana kahvaltı hazırlayamazsın mı demek istiyorsun?
Olur mu hayatım? Bir kere çok güzel poğaça alıyorsun pastaneden.
İstanbul'un mermer taşları aman da başıma konuyor. Martı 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 kuşları. Diloy diloy. Hocam burası benim yorumum olaraktan kattım. <laughs>
Bir sorun var galiba.
Hanım abla yanlış geldin galiba.
Ay buz gibi bu çorba hiç sıcak değil. Yandım yandım bugün ne oluyor bu tabak?